Birlikte bu yüzümde gördüğünüz makyajı yapıyoruz. Hadi gel başlayalım. Eğer bir şeyleri kafana takıyorsan bu videoyu geçme. Çünkü hayat her bir şeyleri kafaya takmak için çok kısa. Saat şu an neredeyse dörde yaklaşıyor fakat ben güneşli günleri gördüğümde evde durmaya dayanamayan bir insanım. <laughs> Bunu kapatıp geliyorum. Görüntüyü hiç sevmiyorum. Göz kapağımın rengine sanki farlıymış gibi duruyor. Ama üzerine süreceğimiz şeyleri rengini iyi belli etmiyor. O yüzden üzerine şöyle kapatıcımın süngerde kalanlarını geçiyorum. Lekelerim evet gözükmeye devam ediyor ama bu benim için yeterli bir kapatıcılık. Zaten öncesinde güneş kremi sürmüştüm. Ee, wow bir kapatıcılığa ihtiyacım yok. Böyle bir şey istemiyorum zaten. Herhangi bir ürün sürmeden sadece kaşlarımı tarayacağım. Bu görüntüyü seviyorum. Hani taradıktan sonraki şu hani görüntüyü sanki gerçekten bir doldurma yapmışım gibi durmalarını seviyorum. Aha gitmiş artık bu. Kapağı bile yok, çıkmış. iki yüz on yedi ama emektar. Biraz dış köşelerden çerçeveleye önem gösteriyorum. Bir de benim için önemli püf noktası şuradan, e, şuradan çizik atmak. Gerçekten çok dolgunlaştırıcı etki veriyor. Dudaklarımı yediriyorum yedirebildiğim kadar ve bu böyle bir süre kalacak. Sonra allığa geçiyorum. Zaten allık bütün makyajın havasını değiştiren bir aşama. Şöyle allık fırçam diğer tarafta kalmış. Bu miniş fırçayla dağıtıyorum. Şöyle yukarı doğru yapıyorum. Allık ben seviyorum ve abartılı durmasını istemediğim için şöyle gözlerimle bütünlüğü varmış gibi göstermeyi seviyorum. Şöyle birazcık burnun ucuna çok hafiften dış köşelere iki değdirme aşaması gibi şöyle sanki gerçekten öyle bir efekti veriyormuş gibi.
Ee, finallerim yeni bitti. Aydınlama, dışarı çıkma ve e, gerçekten e, parıldama ihtiyacı duyuyorum. Bugün günlük makyajım dediğim olayın bir tık abartısına çıkabiliriz. Ama ben zaten günlük makyajımda abartan bir insan olduğum için bu sizin günlük makyajınızın abartılı kısmında çıkıyor olabilir. Ee, şöyle ben fırçayla falan dalmıyorum. Direkt elimle şöyle şuradaki rengiyle alıp şöyle hafif sim yansımalı verecekmiş gibi dursun istiyorum. Hemen baktığımızda duruşu hani bir etki vermiyor olabilir şu an, evet. Ama dışarıda farkı hissediliyor. Ee, uzun zamandır özlediğim kamera karşısına geri döndüm. Ay çok mutluyum. Size inşallah siz de finallerinizden geçmişsinizdir ve herkes kendi yuvasına dönmüştür. O kadar mutluyum ki hayatını stresle yöneten ve sürekli mide krizleri geçiren o dostum. Yapma kendine. Ben yapıyorum. Benim midem krizlere giriyordu, ne oluyor? Sadece kendine zarar veriyorsun. Uykuna, sağlığına, beslenmene önem ver ki gerçekten de hayat kaliten artsın. Enerji, parılda, ışılda. Favorilerimden olan bir ürün. Kesinlikle. Şimdi tüm makyajın havasını o kadar değiştirecek ki. Bak. Yani olaysın kızım. Gerçekten. Ve şöyle bir şey var ki bu ruj e, iddiaları üzerine belli bir süre sonra rengini kaybetmişti. Ve taktikleri deneyerek sıcak suya koydum, onu yaptım, bunu yap, yani bir sürü aşamadan geçirerek yine kendi rengine az da olsa getirebildim. Yoksa normalde daha kopkoyu bir kırmızıydı kendisi ama şu anda pembeymiş gibi gözüktüğüne eminim. Bir kat daha geçiyorum.
Evet. Makyajı tamamlayacak en güzel, en önemli anı göz. Gözler makyajı değiştiren en önemli etkenlerden biri. O yüzden şu eyelinerımla hemen devralıyorum. Önemli olan şöyle bir çizgiye sahip olmanız. Daha sonra şöyle o kadar hemen değiştiriyor ki yüzü. Anlatamam. Ve ben bugün kontrol bile yapmadım. Şu, şu güzel keskinliğe bakın. Diğer tarafta aynısını çekip geliyorum. Ve geldim. Bu şekilde görünüyor. Ee, daha sonra şöyle Revolution bir paleti vardı bende. Bunu da ahı gitti kaldı yani öyle bir durumda. Ama yine de şuradakini highlighter olarak kullanmayı seviyorum. Anında güzel bir etki veriyor. Şöyle elle uyguluyorum yine bunları. Şöyle. Bir beslenmeci olarak hayatımızın en önemli kaynağı suysa bir makyajın en önemli kaynağının bir de rimel olduğunu iddia ediyorum. Rimelimiz. Bunu kullanarak sürüyoruz. Şöyle yukarı doğru bakarak sürdüğünüzde daha güzel etki vereceğini düşünüyorum. Ve eğer enerjimiz frekansımız uyuşuyorsa, bu videoyu benimle beraber hazırlanarak izlediysen bana abone olmayı, benimle daha fazla enerji dolup motivasyon kaynağı bulmayı unutmamalısın. Kanalımda yeniyim ve bir sürü içeriklerle değişik makyaj, saç, kombin, bu tarz her şeyi bulabileceğin kanalımda benimle birlikte büyüyebilirsin. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu şekilde aradaki bakış farkı bile ortada. Yani gerçekten. Ve ben e, rimeli sürerken uyguladığım taktik şu ki şöyle dışa doğru uygulamaya çalışıyorum. Çünkü eyeliner ile beraber daha fazla çekiksi duruyor.
Son bir kez daha rimellerimi bir kat daha geçtikten sonra bu şekilde görünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi kocaman öpüyorum. <laughs> Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi işte ekranlarda. Saçımı da şöyle hemen bir havalandırıyorum.